Ben niye vloga başlamadım ki? Merhabalar, nasılsınız? ODTÜ'nün en Müslüman, en yandan Karadeniz, önden e, Kütahyalı kanalına hoş geldiniz.
Aynen aynen. Çakal.
Şuna bak, şuna bak. Ne kadar büyük bir kedisin sen.
Dursun dursun.
Fare yiye yiye böyle oldu. Klasik final haftamız vlogumuza hoş geldiniz.
Oğlum sen harbiden daha da daha da bana mantıklı lan.
Hadi başlayalım bakalım. Yine ilk sabahla, ilk final, ilk sabahlamacı. Şöyle koy, ders çalış hadi. Koyarsın. Dersin çalışıverirsen. Sen kadar ha. El sallıyor. <laughs> El salladı.
Hocam harbiden sen...
Bize dikey mi çekiyor?
Apo'yu da alıyorum.
Ama ilk yaptığımdaki hevesim kalmadı ya.
İki tane bounty.
Kaldı kaldı.
Kaldı mı?
Kaldı.
Böyle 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 yapmıştım.
Öyle değil ya.
Geldi. Anlamaz bilmez. Anlamaz sakin. Bak bakayım aynı bulduk.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bir de soru zor diyordun.
Ya kamerayı açtı hemen şov yapmaya.
Sen kendini bana bırak bana.
<laughs> Kamerayı açtı hemen şov yapmaya başladı.
Şu kulaklığın haline bak. Korkma. Ölme Karabaş. Mustafa ders çalış. Mustafa çalışmıyor.
Mustafa çalışmıyor. Mustafa kalma.
Mustafa cheat sheet yaz.
Mustafa kalıyor.
Mustafa yapmıyor. E Mustafa daha ne yapak sana? Bugün bu arada gerçekten önemli bir gün. Bugün yedi Ocak. <laughs> yedi Ocak iki bin yirmi beş. Yastayız. Gerçekten hüzünlü bir gün oğlum. Bugün ben Fero abimizin müziği bırakmasının dördüncü yıl dönümü. Çok üzgünüz. Abi neredesin? Ordunun başında yoksun. Ordunu yalnız bıraktın. Kaptan gemiye en son dümenden terk eder. <laughs> Kaptan en son damlaya damlaya göl olduğu zaman samanlık seyranlık olurmuş. <laughs> Deyim sözleri ve atasözlüğü. <laughs> Anladın mı?
Oğlum ben. Ben Fero demişken kardeşim aklıma süper bir şaka geldi. Yapayım mı kanka?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Ne bak. Sınava o, kendi yazdığım notlarla girmek serbest. Şu kadar sayfa notla gireceğim.
Hocada bu kadar not yok amına koyayım.
<laughs>
Adam otuz yıldır bu dersi veriyor. Hocada toplam bu kadar doküman yok.
Ama işin komik tarafı bununla girip yapamayacak olmam. Bunu da biliyorum. Au. Bir göstersene bir tane kağıdı. Dur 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 bir tane.
Göstermeyeyim ya.
Aa, bak şuna giriyor. <laughs> Arkası da boş. Sadece burası.
Ben de, ben tüm şeyi yazdım.
yedi yüz sayfa defterle girip hiçbir şey yapamayınca canı sıkkınlığı oluyor tabii ki.
Bu ne böyle? Aptal herifler! Yine mi Kurtlar Vadisi Irak izliyorsunuz? Şiddet... Sen hayatında hata mı gördün lan? Ha hata mı gördün? Yeter! Yıkılın lan karşımda!
Ben mi daha iyi çıkıyorum şimdi yani?
Gayet güzel çıkıyorsun.
Tamam. Şimdi e, ben e, ODTÜ hayatımın son sınavından çıktım. Ve sınavım kötü geçti.
Senin son sınavındı.
<laughs>
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı.
Vedalaşmaları istemem, ben gidince ağlayın, tamam mı?
Diyor bir şeyin girişi aslında.
Neyi? Ne?
Kanalı kız arkadaşıma devrediyorum part iki.
Neden?
Öyle. Canımız istedi.
Canın mı çekti?
Ha.
Tamam olur. Senin olsun.
Nasıl? Aynen haftaya pazara. Bendesiniz.
Sivilcemi sıkabilir miyim senin videonda?
Hayır. Hayır. Sivilce sıkma dedim. Kaç kere söyledim.
Sınavda sınavı sil bir şey silerken kağıdı yırttım.
Kağıdı yırttı. Deli.
Okusana bir ne kadar verir bak bakayım bana. Bence on falan anca verir.
Türkiye. Ama yazdığın şeyler de doğru şeyler var yani.
Seçmeli dersten D D almak ne bile. Aa, çok korktum arkadaşlar. Ay! Kendi vloguna kedileri çekiyor. Birbirini gösteren Spider-Man. Mert Hiçdurmaz taklidi geliyor.
Yine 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 yine.
Ö- ay, özlenilen şey geliyor, özlenilen şey.
Şey, bak ense hep şöyle bükük.
Mert Hiçdurmaz taklidi mi bu?
Ha? Ha kanka? Ha? Bir de şey, o ayakları böyle şeyden çıkarıp, terlikten çıkarıp şöyle bir o çıplak ayağı şöyle bir şipidik şipidik yapar.
Şu.
Ha, şu şu.
Şudur. Şudur.
Ondan sonra bir şey yapar. Şöyle bir kaşır kendini. Üstü aynı şu zaten üstü.
Üstü kes.
Yapıştı artık amına koyayım.
Şu, üst bu. Heh, tamam.
Bu adam, bu adam oğlum harbiden simülasyonun kanıtlarından biri.
Çok ikonik ya. Yenemezsin. Çok ikonik.
Adam o yurdun içine girdiği an üstü değişiyor simülasyonu.
<laughs> Değişiyor. Evet.
Kendi ben hiç görmedim çıkarttığını.
Değiş gören var mı? <laughs> Hiç görmedim ben de bu arada. Hiç görmedim ben bunu ya.
Çok imrendiğim bir özelliği var. Ne biliyor musun? Kafayı koydum uyuyor amına koyayım. İki, bak iki dakika sürüyor sürmüyor.
<laughs>
Video izliyor gibi
Oğlum dün Elif son sınavına girdi. Bugün sen son... Oğlum elimizde büyüdünüz. Ağlatacaksınız lan beni. Gidiyorsunuz lan. Nasıl, üzgün müsün lan?
Yok be oğlum, ne üzgün olacağım.
Okul bitti, çok mutlu. Oğlum Elif de mutlu. Ben mesela üzülürüm mezun olacağım zaman.
Oğlum bir şey yaptığımız mı var? Sanki kampüsün tadını çıkarabiliyoruz.
Burak ne kadar mutlusun?
Sözelciler yapıyoruz.
Çok mutlu musun? Ona göre sana bir haber vereceğim.
Çok da mutlu değilim ya. Yapıyorduk eskiden, artık yapmıyoruz.
Ben çok üzgünüm mezun olamayacağım için bu zamanlar. Steer me up, steer me up.
Hayır. Ya çok geç geldi ya.
<laughs> Gelmedi değil mi?
Çok geç geldi. Çok, çok geç geldi.
Gel.
Tam sana ekran atma geldi biliyor musun?
Hadi deli oğlan.
Gelmedi, gelmedi. <laughs>
Dibime dolan.
Erkekler yiyecek hala video. Aynen kanka, aynen.
Ama bir daha açıklayayım, açıklayayım yapmamız lazımdı burada.
Aynen. E M A F bebeğim.
Aynen öyle. Yukarı tükürürsen ne olur? Tükürük suratına düşer.
Sonra, sonra niye eksik?
Bebeğim. Abi de ben... Aynen. Of ya, dersten kaldım. Niye güzel bir et yemeği yemek istiyoruz? Çünkü biz sürekli döner yedik.
Sonra döner yedik.
Sonra bir de döner yedik. Oğlum bir de şey dedik.
Hatta bir ara şey de yedik. Döner de yedik.
Döner de yedik.
<laughs>
<laughs> Bir de ha Hatay usulü döner de yedik.
Benim sipariş geçmişinin
Arkadaşlar ben size şakanın sırası olduğu zaman şu an şakanın sırası demiyor muyum?
şakanın sırası demeyecek.
Hı hı.
Bak şimdi falafel nasıl yenir? Şunu aldın ya, sapsağlıklı. Ranch sosu bandın bak. Şunu şuraya monte ettin. Şöyle. Bak bunu da aldın ranchli ranchli. Bak bunu da şuraya monte ettin.
O.
Monte Cristo kontu sonra bak. Devamına bak. Bu ara sadece ders çalışıp sosyal medyada çok az vakit geçirdiğim için haftanın mimlerini kaçırdım.
Hı.
O yüzden aktif mim yapamıyorum.
Abi Elif ablaya nasıl dayanıyorsun abi?
Ben gideyim de birkaç tane daha Stanley Kubrick filmlerinden izleyeyim.
Evet, Köberek filmlerinden güzel.
Peki Stanley Kubrick mi? Zeki Bilge Çevik mi?
Andrei Tarkovski.
What's in the fucking box?
Dur. Kendine Rus bir isim seç. Rus ismi seç.
Dabay dabay.
Hayır, dalga geçme. Bir kere olsun ciddi ol.
Putin.
Hı, kendine Rus ismi seç. Rus olsaydın adı ne olurdu? Kendine bir
Aklıma Rus ismi gelmiyor hiç.
bir sürü var.
Say. Bu denizde iki yüz yetmiş çeşit balık var. Say lan. Bir levrek, iki çupra, üç.
Nikolay. Nikolay.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olay.
Maalesef ki hayat böyle, kimse çabanıza bakmıyor. Herkesin herkese karşı söyleyecek sözleri var, dargınlıkları var, içine attıkları var. En